Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox kıyafet giyme kod, kod kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu kıyafeti istiyorsanız bu kıyafete hemen başlayalım. İlk öncelikle bir dakika ben hemen bir şey yapayım. He, bu şekilde bir olsun. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle saçtan başlıyoruz. Saçımızı yapmak için İlk öncelikle söylüyorum yetmiş altı sıfır dokuz.
Hadi bize vermedin.
Bunu siz not alın arkadaşlar.
Hadi.
Ee, pardon sıfır dokuz
Bize vermedin.
yetmiş sekiz sıfır dört
Zaten büyük az kaldı İslam. Bizim taş. Bir şuna bak.
yetmiş üç.
Kim? Bak.
Bu, bu şekilde saçımız geliyor arkadaşlar.
Al bu çocuğu. Yuvarlak.
Bu arada biraz telefonum donuyor. Biraz telefon.
Bizim benimkini aldı. Bana ne? Sen bize verdik. Hmm.
Em, bu saçı oluyor arkadaşlar.
İyi.
Şimdi yani bu arada telefonum donuyor birazcık V P N kullandığım için. Bir dakika. Şimdi şapkaya geçiyoruz arkadaşlar. yetmiş sekiz elli dokuz.
Asla. Bir dakika yapayım.
yetmiş sekiz elli dokuz. Bir dakika.
Um,
Evet. yüz yüz on dokuz
bunun değil bunun.
yüz on dokuz yedi yüz kırk beş.
Bir dakika.
Bu kadar. Böyle de bir şapka geliyor.
Aa, aa. Kanıyor sen bak.
Şimdi bakayım yüzlüğe geçiyoruz. yüz yirmi beş. yüz, yüzümüzü yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet geçelim. yüz yirmi beş yapın. Bir dakika. yirmi beş. yüz yirmi beş. dokuz yüz seksen bir. Bir dakika.
Aa.
dokuz yüz seksen dokuz.
İsmini mi? Onu.
kırk dört. Bu şekilde de bir yüzü geliyor arkadaşlar. Şimdi bir de kol aksesuarı geliyor. İnci yani. A, e, altmış yedi on dört.
Bitti. Bitti. Tamamen bitti.
altmış yedi on dört. doksan dokuz. doksan dokuz altmış altı.
kırk dört arkadaşlar. Bu şekilde de kol incisi geliyor arkadaşlar. Şimdi ilk sırada e, tişörtümüzde arkadaşlar altı yüz doksan, e, yüz sekiz,
Sana bir tane, hepsi bana. Hepsi bana.
bir dakika. Evet, yüz sekiz, yüz yetmiş dokuz,
Burada alacağım. Sana bu kadar.
üç arkadaşlar bir de. Ve bu şekilde de bir üst geliyor. Şimdi ilk sırada e, paltolonda yüz yirmi bir, yüz yirmi bir,
Kanıyor. Kanısı çok acıyor.
yüz, yüz yirmi bir, beş yüz, e, beş yüz, beş yüz otuz üç,
Bitti bir tane.
yüz yirmi beş, yirmi altı
Ağzında kanıyordu. Ha, ilk bendeki.
ve bu şekilde, bir dakika ya.
Annem, annem söyledim ben. Ben yarın annem söyledim ki
Yanlış yazmışım. Hemen tekrardan yazıyorum. Tekrar dedim sizinle birlikte.
bacağım kanıyor dedi.
yüz yirmi bir,
Bu bana.
e, beş yüz otuz üç, yüz yirmi beş, yirmi altı.
Bunlar senin. Bunlar da benim.
Bu şekilde de bir alt geliyor arkadaşlar. Çok tatlı olmadı mı?
Ben yazdım yok ki.
Bitmedi bu arada. Ee, sırada yüz aksesuarı.
Bu da bana. Evet.
dokuz yüz on, e, doksan bir seksen altı. doksan bir seksen altı.
Koy.
otuz iki altmış dört.
Koy. Koy. Onun değil. Koy. Yeşili koyalım.
altmış dört. Bir dakika, altmış dört.
Koyduk.
Evet.
Neyle koyacağız? Aa, aa, bunları koyacak mıyız?
Ee, e, sıfır sekiz.
Ben koyayım. Ben koyayım. Yeşili koymadınız.
Saç geldi arkadaşlar. Böyle önde saçlar geldi.
Yeşil nerede?
Hani şu arkada saçlarımız böyle topuz topuz falan var ya. Ha, onların önünde geldi.
Bu da.
Şimdiki ise kolye arkadaşlar. Çok şey olduğu için kolye e, gözükmeyebilir yani gözükmüyordur.
Bu değil.
Kimse de görmüyordur.
Hemen bu senin.
Ama ben büyüteceğim şimdi, göreceksiniz.
Bu senin pastan. Bu senin.
E, yetmiş üç otuz bir
Bu benim düğmem.
yetmiş
Senin
üç otuz bir
Bu benim. Anne.
on altı on, on altı otuz altı
Ben yeme pasta. Yok. Bak.
otuz altı
Bak. Bu da bu da.
kırk bir.
Bu da. Bu.
Şimdi geldi arkadaşlar.
Değil mi? Ay gözümüz kapalı seçtim.
Şu şekilde
Tamam tamam.
şurada arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Galiba burası. Evet.
Hmm, Sırada
Sesim bilmedim. Ben de siyah. Yok.
kulaklıkta arkadaşlar altmış yedi kırk dört
Sen de siyah. Sen koy. Sen gözünü kapat. Aslan gözünü kapat.
altmış yedi
Allah!
kırk dört
Aslan yapamıyor.
altmış sekiz
Gözümüz kapalı yapacağım ben.
altmış sekiz sıfır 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 üç tane sıfır
Mama mama.
bir iki üç iki.
Gel baba arkadaşlar.
Evet, bu şekilde de bir kulaklık geldi.
Evet.
Sırada bel aksesuarı arkadaşlar.
Alamadım ya, alamadım. Aslan alamadım.
Aslan.
Alamadım ya. O güzel.
Sırada bel aksesuarı var arkadaşlar. Ee, on kırk bir
Ya. Bu da değil.
on kırk bir
Yok başka.
sıfır altı altmış dokuz
Sen benimle oynamaya tercih ediyordun şimdi.
otuz beş yedi otuz beş yedi.
Hmm,
Bu şekilde de belimize arkadaşlar. Şurada belimize
Geldi. Aslanla oyun oynuyoruz.
arkadaşlar belimize geldi o da. Şöyle bir tane kemer geldi.
Yapıyorum.
Allah, bir dakika, bir şey oldu. Ha.
Bu da.
Aslı.
Bu da. Bu da.
Bir dakika.
Ben de yok. Tamamen.
Ee, şimdi arkadaşlar bel aksesuarını yaptık.
Yok.
Sırada son kaldı. Bu da müzik aksesuarı arkadaşlar. Müzik dinliyorsunuz. seksen dört altmış altmış dört
Ben burada.
seksen dört altmış dört yetmiş üç yetmiş üç ee, bir dakika, yetmiş üç yetmiş üç on bir.
O zaman da. Do.
Şöyle de bir telefon gibi bir şey geldi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, nasıl oldu? Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Oldu.